Soruyu okuduğunuzda B A'nın B C eşit olduğu soruda verilmiş. A'dan B'ye giderken A B kuzeyle seksen derece, B'den C'ye giderken B C kuzeyle yüz on derecelik açı yapıyor. Dolayısıyla kuzey yönlerimizi gösterelim. A'dan B'ye A B kuzeyle seksen derece. Kuzey yönlerimiz birbirine paraleldir. Şu açı seksen iken şu açı seksendir. Yöndeş açılardan dolayı. Şu açı yüzdür. U'dan dolayı. B'den C'ye giderken B C kuzeyle yüz on derece. Bakın şu açıya otuz derece kalır. İkizkenarlıktan dolayı şu açı otuz iken taban açılar yetmiş beş yetmiş beştir. Bizden A'dan C'ye giderken A C'nin kuzeyle yaptığı açı C A'yı A yönünde doğrusal uzatalım. Şu açı yüz yetmiş beş iken şu açıya beş derece düşer. Seçenekler incelendiğinde doğru yanıtın A olduğu görülür. Arkadaşlar dikkat edin. A'dan C'ye bakın A C kuzeyle beş derece açı yapıyor. O da bakın A seçeneğinde var ve A'nın kuzeyin solunda olduğuna dikkat edin.